Evet değerli arkadaşlar, bir başka konumuz açık hava basıncı. Bir diğer ismi de atmosfer basıncı. Atmosferi oluşturan havanın ağırlığı ve moleküllerinin birbiriyle çarpmasından kaynaklanan bir basınç vardır. Bu basınca açık hava basıncı denir. Açık hava basıncının değerini İtalyan fizikçi Torricelli yapmış olduğu deneyle görmüştür. Yani şu an bulunduğumuz bir atmosferin bir ağırlığı olduğu için bu atmosferin de ne yapacaktır? Bir basıncı olacaktır. Torricelli deneyi deniz seviyesinde ve 0 derece sıcaklıkta yapmıştır. Torricelli yaklaşık 1 metre uzunluğundaki cam boru içerisinde hiç boşluk kalmayacak şekilde civa dolduruyor. Sonra içindeki civa dökülmeyecek şekilde boruyu ters çeviriyor ve içerisinde civa bulunan kaba boruyu daldırıyor. Bu durumdayken ters çevrilmiş borunun ucunu serbest bırakıyor. Sonra borudaki civa seviyesini gözlüyor. Boru içindeki civa azalmaya ve kaba boşalmaya başlıyor. Ancak bir noktaya geliyor ki civanın kaba dökülmesi son buluyor ve seviye sabit bir şekilde kalıyor. Sonra Torricelli uzunluk ölçerle yani bir cetvelle cam borudaki civa seviyesini kapta bulunan civa yüzeyinden itibaren ölçüyor ve uzunluğu 76 santimetre olarak buluyor. Şimdi niçin civa cam boru içerisinde 76 santimetre yüksekliğinde sabit kaldı? Şimdi şekilde de Torricelli deneyini gözlemleyebiliriz. İçi civa dolu yaklaşık 1 metre boyundaki cam boru. Daha sonra içi civa dolu kap. Baş parmağıyla borunun uç kısmını kapatıyor ve ters çevirip kap içerisine daldırıyor. Şimdi sorumuza baktığımız zaman civanın neden dökülmediğine dikkat edeceğiz. Çünkü 76 cm yüksekliğindeki civa sütunun yaptığı sıvı basıncı açık hava basıncına eşittir. Bu nedenle bir denge sağlanmıştır. Şimdi buradaki açık hava basıncı ile sıvı basıncını bir karşılaştırmamız lazım. Açık havadaki moleküller sıvının yüzeyine temas ediyor. Bu temas sonucu ne yapılmış oluyor? Sıvı üzerine bir basınç etki etmiş oluyor. Şimdi Pascal prensibinden de bizim öğrendiğimiz bir kural vardı. Sıvılar üzerlerine etki eden basıncı her yönde ve eşit büyüklükte iletiyordu. Yani sıvı yüzeyindeki oluşan basıncı içerideki sıvı ne yapıyor? Kabın her tarafını iletiyor. Aynı zamanda yukarıya doğru iletiyor. Demek ki yukarıdan etki eden açık hava basıncı ne yapıyor? Kabın her tarafını etki ediyor. Şimdi bir de bizim şuradaki borumuz içerisindeki sıvının bir basıncı var aşağıya doğru. Şimdi alttan yukarıya doğru bir açık hava basıncı var. Yukarıdan aşağıya doğru bir sıvı basıncı var. Ve bunlar birbirini ne yapmış oluyor? Dengelemiş oluyor. Aşağıdaki şekilde daha iyi anlayacağız bunu. Hava molekülleri sıvı üzerine basıncı etki ediyor. İçerideki sıvı bunu her taraf iletiyor. Aynı zamanda borunun içine de iletiyor. Şu borudaki sıvı aşağıya doğru bir basınç oluşturuyor. İşte buradaki basınçla içerideki açık hava basıncı birbirine ne olmuş oluyor? Eşit olmuş oluyor.
Açık hava basıncını dengeleyen sıvı basıncının değerini hesaplayarak bulmuştur. Şimdi açık hava basıncını bularak ne yapmıştır? Deniz seviyesinde ne kadar basınç oluştuğunu da aynı zamanda ispatlamış olmuştur. O zaman biz burada o şekildeki, biraz önceki şekildeki sıvımızın basıncını bulduğumuz zaman açık hava basıncını bulmuş oluruz. Demiştik ya, sıvı basıncıyla açık hava basıncını birbirini dengeledi diye. Sıvı basıncı aynı zamanda açık hava basıncı HDG, sıvı basıncımız buydu. Sıvının yüksekliğini 76 cm ölçmüştü. İçerideki sıvı neydi? Civa 13.6 ve yer çekimi ivmesini yaklaşık olarak 10 alıyoruz. İşlemleri yaptığımız zaman açık hava basıncı yaklaşık 10 üzeri 5 Pascal oluyor. Bu da 1 atmosfere eşit. Bu da neye eşittir? 76 santimetre civa. Ha, bunları niye veriyoruz? İlerleyen zamanlarda soru çözüldüğünde işte santimetre civa cinsinden verip Pascal'a çevirin veya Pascal verip atmosfere çevirin denildiği zaman bu değişimi biz buradan kullanmamız gerekecek. Bu bizim için önemli bir bilgi. Torricelli deneyi farklı tipte ve eğimdeki borularla yapıldığında borulardaki civa seviyesi değişmez ve 76 cm eşit olur. Şimdi bizim burada Torricelli deneyinde anlayacağımız olay açık havanın bir basıncının olduğu ve bu açık hava basıncı içerisindeki civa sütununa eşit oldu ve buradaki civa sütunu boruların eğimine bağlı değil, deniz seviyesinden yüksekliğe bağlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Evet, bu dediğimiz kuralları doğrular biçimde bir şeklimize bakalım. Bakın farklı eğimlerde ve farklı genişliklerde 4 tane borumuz var. Ve hepsini dikkat edin, sıvı yüzeyinin dik yüksekliğine bakıyoruz. Bunun da yüksekliği h, bunun da yüksekliği h, bunun da yüksekliği h, bunun da yüksekliği h. O yüzden borulardaki civa seviyeleri ne yapmaz? Değişmez. Cam borudaki civa yüksekliğinin değişmesi hava basıncının değişmesiyle mümkündür. Bu nedenle deniz seviyesinden farklı yükseklere çıkıldığında hava sıcaklığının, neminin ve yoğunluğunun değişmesiyle hava basıncı değişir. Bu nedenle borudaki civa yüksekliği de değişir. Şimdi aşağıda önemli bir notumuz var. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça ilk 500 metre için ortalama her 105 metrede açık hava basıncı 1 santimetre civa azalır. O zaman biz mantıken şunu düşüneceğiz. Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı yani atmosfer basıncı düşüyor. Evet, notumuzda da belirtmişti. Her 105 metrede 1 santimetre açık hava basıncımız ne yapıyor? 1 santimetre düşüyor. Bunu doğrular biçimde şeklimize bakalım. Deniz seviyesi rakımı 0 kabul ediyoruz. Deniz seviyesinde 76 santimetre civa bulmuştu Torricelli. 210 metre bir dağa tırmandığımız zaman civa sütunumuz nereye iniyor? 74 santimetre. Yani burada 2 santimetrelik bir basınç azalması gerçekleşmiş oluyor. Açık hava basıncını barometre ile ölçülür.
Barometre ile ölçülür. Barometreler civalı ve metal olmak üzere iki farklı şekilde olabilir. Şimdi burada bir notumuz daha var. Bir yerin deniz seviyesinden yüksekliğine rakım denir. Biraz önce de söyledik. Deniz seviyesinden yükseklik rakımdır. Uçaklarda ve helikopterlerde de yerden yüksekliği ölçen aletlere altimetre denir. Yani uçağın yerden yüksekliği ne kadar diye bunu hesaplayan ürüne ise altimetre diyoruz. Buradaki bizim bahsedeceğimiz önemli hususlardan birisi tekrar deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncı her 105 metrede 1 santimetre düşer. Şimdi günlük hayatta bu açık hava basıncı ile ilgili uygulamalar. Bakalım. Bir su bardağı tamamen suyla doldurulup ağzı bir kağıtla kapatıldıktan sonra ters çevrilirse suyun dökülmediği görülür. Bunun nedeni kağıda alttan etki eden açık hava basıncının bardaktaki bulunan su basıncından daha büyük olmasıdır. Örneğin deniz seviyesinde yapılacak böyle bir deneyde 10 metre uzunluğunda bir cam boruya tamamen su doldurup kağıt kapatılıp ters çevrilseydi yine de su dökülmezdi. Çünkü Torricelli deneyinde civa değil de su kullansaydı su sütunu 10.336 metre olacaktı. Dolayısıyla 10 metrelik su sütunu 10.336'dan daha küçük olduğu için bardaktaki su yine dökülmezdi. Yani şimdi bizim burada Torricelli kullandığı deneyde neden civa kullanmış? Çünkü civanın yoğunluğu fazla. Civanın yerine su kullansaydı elindeki boru 1 metre değil de yaklaşık 10 metre olması gerekirdi ve bununla da deney yapmak çok zor olurdu. Buradaki yoğun sıvı kullanılması deneyinin daha kolay yapılmasını sağlıyor. O yüzden de şimdi biz bunu kendi evimizde de deneyebiliriz. Bardağın ağzına kadar suyu tamamen dolduruyoruz şekildeki gibi. Daha sonra hava almayacak şekilde kağıdı kapatıyoruz ve bardağı ters çeviriyoruz. Ters çevirdiğimiz zaman kağıt ıslanıncaya kadar kağıdın düşmediğini göreceğiz. Çünkü alttan açık hava basıncı ne yapıyor? Oradaki kap içerisindeki sıvının basıncını dengeliyor. Aşağı doğru sıvı basıncı var, yukarı doğru açık hava basıncı. Bunlar birbirini ne yapıyor? Dengeliyor. Bir başka örnek, ıslak ve düzgün bir zemin üzerine jilet konulduğunda sanki yüzeye yapışıyormuş gibi olur. Bu jileti biz ne yapamayız? Kaldıramayız. Şekilde bakalım. Zemin üzerindeki jileti kaldırmak çok zordur. Bunun nedeni jiletin altındaki zemin su ile kaplı olduğundan açık hava basıncı jiletin sadece üst kısmına etki ederek jileti yüzeye yapıştırmaktadır. Şimdi jiletin altını düşünelim. Altı tamamen kapalı olduğundan dolayı hava molekülleri araya giremiyor. Ve üst taraftan da jiletin üstüne her taraftan açık hava basıncı etki ediyor. Üst taraftan bu baskı ne yapıyor? Jiletin kalkmasını engelliyor. Bir başka örnek şekilde de bakalım. Meyve sularıyla alakalı. Bir meyve suyunun boş kutusunun havası bir pipet yardımıyla çekildiğinde kutunun içe çöktüğünü gözlemleriz. Bunu hep hayatımızda yaşıyoruz. Meyve suyu içtiğimizde, süt içtiğimizde bittikten sonra içerisindeki sıvı artık kutu büzüşmeye başlıyor. Şekil 1'de kutunun içindeki hava basıncı ile kutunun dışındaki hava basıncı aynıdır. Dışarıdan etki eden hava basıncı ve içeriden etki eden Hava basıncı aynıdır. Ancak şekil 2'deki gibi kutu içerisindeki hava boşaltıldığında dışarıdan kutuya etki eden açık hava basıncı içerideki basınçtan daha büyük olduğu için kutu içeri doğru çökmüştür. Şimdi biz pipette çektiğimiz zaman ne yapıyoruz? İçerideki havayı boşaltmış oluyoruz. İçeride hava azaldığı için ne olacaktır? İç basınç düşer. İç basınç fazla olduğunda dış basınç büyük olduğu için ne yapıyor? Kutumuzu içeri doğru büzüştürüyor. Evet, bir başka örnek. İki ucu açık bir cam boru. İki tarafı da açık. Su bulunan bir kaba daldırılıp sonra üst ucu şekil 1'deki gibi parmakla kapatılıp kaptan çıkarıldığında borunun ucunda suyun akmadığı gözlenir. Bunun nedeni borunun içindeki su basıncının alttan sıvıya etki eden açık hava basıncından daha küçük olmasıdır. Şekil 2'deki gibi borunun üst kısmından parmak çekilirse su borudan akmaya başlar. Çünkü açık hava basıncı borunun üst kısmından da etki eder. Şimdi bu durumda aşağıya doğru bir sıvının basıncı var. Bunu dengeleyen nedir? Alttaki açık hava basıncıdır. Şimdi nedir burada? Açık hava basıncı fazla olduğu için sıvı aşağıya doğru akmaz. Ama parmağımızı kaldırdığımız zaman hem buradan açık hava basıncı etki edecek, buradan da açık hava basıncı etki edecek. Şimdi bu ikisi birbirini götürür ama peki o zaman buradaki sıvı basıncını kim dengeleyecek? Sıvı basıncını dengeleyen bir etken kalmadığı için su ne yapar? Aşağıya doğru damlamaya başlar. Biraz önce anlattığımız olayı burada formülize etmiş. P0 eşittir P gaz artı P yukarıdan aşağıya doğru P0 ile P sıvı. Aynı şekilde ne olacaktır? P0 eşittir P gaz artı sıvı basıncını yazarsak HDG. Deniz seviyesinde bulunan bir insanın vücudunda açık hava basıncı her santimetre kareye 1 kilogramlık kütlenin yapacağı kuvvetten daha fazla bir kuvvet uygular. Bu yetişkin bir insana toplam 20 tonluk bir kuvvetin etki etmesi demektir. Yani biz 20 tonluk bir yükü taşıyabiliyoruz. 20 ton yaklaşık 20 otomobilin kütlesi, 20 ton yaklaşık 6 otobüsün kütlesi, 20 ton yaklaşık 4 grader'ın kütlesi kadardır. Peki biz 20 otomobilin oluşturduğu kütleye denk bir kuvvet altında nasıl oluyoruz da ezilmiyoruz? Kağıt gibi buruşmuyoruz. Normal şartlarda üstümüze bir tane araba geçse ezilip ölüyoruz. Ama 20 tane araba, 6 tane otobüs veya 4 tane grader nasıl taşıyabiliyoruz? Çünkü vücudumuzun her santimetre karesine etki eden açık hava basıncı kadar vücudumuz içinden de dışarı yönlü eşit şiddette bir iç basıncımız vardır. Bu basınçlar birbirini dengeledikleri için bu basıncı hissetmiyoruz. Nasıldı bu arada? İç basıncımız nedir? Kandır. Şu bizim damarımız olsun.
Damar içerisinden dışarıya doğru bir kan basıncı vardır. Dışarıdan içeriye doğru da ne vardır? Bir açık hava basıncı vardır. Aynı şekilde P kan diyelim şuraya. İşte bizim içerideki kan basıncımız dışarıdaki atmosfer basıncını dengelediği için biz bu dış basıncı hissetmiyoruz. Biz aniden yükseklere çıktığımız zaman dış basınç düşecektir. Dış basınç düştüğü zaman vücudumuzun iç basıncı yani kan basıncı aniden değişimi sağlayamayabilir. Bu yüzden burun kanamaları, göz kenarından kanamalar meydana gelebilir. Dağcılar tırmanırken belli bir metrelerde durarak, dinleyerek tırmanırlar. Bunun sebebi işte bu dış basıncın azalmasını, iç basıncın da dengelemesini sağlamak için. Bu şekilde hani bir dağ tırmanma falan gibi bir olay olduğu zaman dinleyerek tırmanmak sağlığımız açısından faydalı olacaktır.